Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle üçüncü bölümü çekiyoruz. En son şu eşyaları alıyorduk. Başka var mı? Yok. Şu uykusu gelmiş. Hemen uyuyalım be. Dur, duraklatma, e, duraklatmadaymış. Şunu düzeltelim. Tamam. Açalım şunu da. Şimdi evde neler var? Çok gittik. Hı. Kutular var. Çok kayıyor ama ya. Böyle olmaz ki. Hı, tamam. Şu kutular var ya. Daha ne kadar var? O ne lan? Tamam, alalım şunu. Şimdi görevlere bakıyorum da telefon sunumu var. Ondan sonra partide diye bir şey var. Sanırım partiye gideceğiz. Bir de beş tane video yayınla diyor. Sonra oyunumu izle. Video çekecekmişiz. Tamam. Telefon satın al diyor. Bakalım mağazaya girelim. Dur, merhaba. Tamam diyelim. Onayla. Ama ilk önce bir alışverişe gitmem lazım benim. Şimdi dur, yanlış bastık. Şuradan değiştireceğiz. Nereden geri dönüyor? Heh. Bilgisayar parçalarında olması lazım. Bakalım bir yeni şeyler gelmiş mi? Bakın gelmiş. Fare. Ay, klavyeymiş. Pardon. Yanlış oldu. Monitör. Fare. Web kamerası. Şunları alalım. Mikrofon. <clears throat> Kulaklık. Kurgu yazılımı neymiş? Bilmiyorum. Neyse. Cep telefonu. Cep telefonu aldı. Hmm. Adam akıllı bir telefonumuz oldu neredeyse. Ama hala tuşlu. İdare eder ya. Neyse. <clears throat> Şuradan kartları açalım bakalım ne varmış.
Ama şunu alalım. Bunu alabiliyoruz. Bunları alamıyoruz. Geçelim. Burada da yeni şeyler açılmış. Alamıyoruz şu an, tamam. Geri dön. Ne yapmamız lazım şimdi? Şunu al. Ha, yeni ev nasılmış bakalım. Ne? Hmm, İki odalı çatı katı diyor. Yeni bir e, akıllı telefon al, aldık. Sosyal ağ içi, içeriği yükle ve otuz bine ulaş. Tamam. otuz bine ulaşmamız lazımmış. O zaman bizim bir videomuz, yani video çekmemiz lazım. Şu paketler bir bitsin şunu. Hemen. Hızlı. Biraz. Başka var mı ya? Bilgisayar parçaları değil mi? Tamam. Az kalmış o zaman. Keşke bunlar otomatik açılsaydı ya. Etkinliğe gidiyoruz sanırım. Etkinliğe gidelim. Başka tişörtümüz falan yok ki. Bakalım etkinlikte ne varmış. Hadi be, yüklenemedin sen de. Hmm. Tamam. Oyun tanıtımı yapıyor şu an. Bizi sanırım. Tamam. Hızlı ama ya. Çok yavaşsınız. Çıkalım artık ya. Hadi. Ne zaman çıkacağız? Hı, tamam. Bakalım sen ne diyorsun? Yok, oyun falan var. Geçelim. Yürü. Yürü dostum. Sen ne istiyorsun bakalım?
Yok. Ben başkaları için video çekmeyeceğim ya. Çok sıkıcı oluyor o zaman. Şöyle gidelim. Aslında poz verelim bakalım. Tamam, bu kadar poz yet- vermen yeter. Dışarı çıkabilirsin. Sana e, kimse tanımıyor. Ama ileride tanıyacaklar, Allah Allah. Artiste bak ya. Gidelim bakalım. Şimdi otuz bine ulaşmamız lazım. Bir de sosyal medya üzerinden bir paylaşım yapacakmışız. Hala geliyor mu be? Hı, tamam, telefon en sondu. Hmm. Bunu da alalım bakalım. Piper diyelim. Şunu onayla. Onayla. Mesaj yayınlayalım. Ha, bu, bunu yolla. Bu like'lar yükseliyor. Dislike'lar da yükseldi ama bence gayet iyi. Şimdi başka. Neden sen boş diyelim. Başka bir şey yok. Bu ikisi var. Oo. Başka yok mu ya? Tamam, çıkalım. Hmm, üç pip yazıyormuş. Ama ilk bir videomuzu çekelim ya. Yok, satmayacağız. Oyun seç. <clears throat> Dur, enerjimiz çok kötüymüş. Video çekersek çok kötü olur. Şöyle içeceğiz sen. Uyuma. Anca uyuyorsun çünkü. Beyza'ya bir de <clears throat> acele et ya. Oyun çek. <clears throat> Hmm, şu daha iyi. Tamam. Oynanış çekeceğiz. Çünkü oyunumu izle diyordu. Sonra pip yayınlarız. Dur. Tamam. Tek, tamam.
Evet, başladık. Şimdi üç boyutlu logo giriş yapalım bence. Şu duygusal yapalım. Hmm. Katil bakışı. Hmm, son. Ne yapsak ki? Maalesef komik yorumu yapacağız. Şu an yukarıdaki hepsini tamamlayamadık. Kamera sadece şey oldu. Şöyle. Şöyle olsun. Şurada şöyle. Oldu böyle. Hepsi oldu mu? Bak, kamera olmamış ama. Neyse. Böyle iyi o zaman. Tamam işte. Bu arada yeni efektler falan gelmiş. Oo, puan yüz dörde ulaştı. Evet. Videoyu yayınlayalım hemen. Şunu hızlandıralım. Video dahisi yirmiye çıktı. Ne alaka ya? Neyse. Yorumları yönet. Bu çocuk nereye gitti? He. Bilgisayarda şey. Ne diyorsun? Yok kalsın, ben video çekmeyeceğim. Çalış diye. Ya da gerek yok ya, paramız varmış. Şimdi ee, Pipi yayınlayacaktık biz. Mesaj yayınlayalım. Tamam. Selam güzellikler diyelim. Dislike, dislike'lar da çok oldu ya. İlginç. Neyse. Tamam. otuz bin abone edin diyor. Tamam, onu yapacağız zaten. Sinemaya gitmek ister misin? İstemem ama. Şu kartlarda bir şey açılmış. Bakalım neymiş. yedi yüz yirmi. Karizma puanı. Alalım. Ee, başka bir de karizma puanları varmış.
Bir dakika. Hepsi mi karizma puanları yazıyordu yoksa ben mi yanlış baktım? Buradan değildi. Evet. <laughs> Hepsi yazıyormuş. Neyse çıkalım. Çık. altı bin izlenmemiz var şu anda. yedi yüz kırk beş abone geldi. Güzel. Hmm. Abi sen ne ara şey oldun? Uyuma uyuma. Mağazaya git. Son çıkanları yapalım. Şunu alalım. Evet, geldi oyunumuz. Şimdi yeni oyun videosu çekeceğiz. otuz bine hızlı ulaşalım diye. Hmm. İlk izlenimle başlayalım. Hmm, kayda başla o zaman. Sıradaki. Hava karardı sanırım. Kayda başlıyoruz. Hmm. Guru önerisi. Şimdi ne yapsak? Daha iyi olacak. Ee, teknik yorum yapalım. Şu yukarı kontrol edeyim. Şu an sadece turuncu olan kaldı. Onu da şu yapalım. Komik eleştiri. <clears throat> Evet, hepsini doldurduk şu an. Hı hı. Şu duygusal yapalım. Daha çok gelecek çünkü. Evet, gayet güzel oldu. Hmm. Bu sıkıntı oldu ya. Bir kırmızı mı? Aynen, bir kırmızı daha iyi olur. İkileri alalım. Şimdi iki. Hmm. Şu not rengini basalım. Tamam. Böyle oldu. Tamam, onayla.
Puanımız yine arttı. yüz yirmi bire çıktı arkadaşlar. Bir dakika, ben şu şeyi bir yükselteyim. Ben de karanlık gözüküyor da. Kursumuz vardı bizim. En son iki videoda kurs başlatmıştık. Sen onu yap. Dur sen bir. Şöyle yapalım. <clears throat> Şöyle yapalım. Basmadı. Hı. Ne diyorsun kardeşim? Yok. Kalsın. Bu neymiş? Tamam. <clears throat> Şimdi bu neymiş? Bakalım neler var. Ee, şu yapalım. Hmm, ikisini de alabiliyoruz, tamam. Başka açık bir şey var mı? Yok, tamam. Başka bir şey alamıyoruz. <clears throat> Tamam, devam edelim o zaman. Bin geldi yani. on bin altı yüz görüntülenme de geldi. Gayet iyi gidiyoruz. Hadi Hüseyin Suat, videoları bekliyoruz. Teşekkürler diyelim. Bence gayet güzel. Kaça çıktı? dört bine. Gayet iyi. Şu an yavaş yavaş ilerliyoruz ama ileride daha çok abonemiz gelecek. Lan dolabı kapatsana.
Ne yapalım şu an? Sinemayı. Şu anda videomuz çok uzun olduğu için burada kapatıyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Nasıl döndürsem? Şunu hala çözemedim. Neyse şöyle kalsın. Abone olun, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.